Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Escape Running Head'den ya kaçmıştık. Üçüncü bölüm. Şimdi de Jump Over the Walls diye bir oyuna gireceğim. Dediğim gibi bir 15 abone geldiği zaman önceki videoya neydi? Onun üçüncüsünü çekmiştim ya, ikincisini çekeceğim demiştim. Bu aslında günün ikinci videosu arkadaşlar. Evet. Böyle oynayacağım. Arkadaşlar diyeyim, ben artık bilgisayardan oynayacağım. Ama şu anda telefonla oynuyorum. Nisa. Ha, Nisa benim okul arkadaşım. Teşekkürler deli kız. Ama gerçekten biraz deliydi. Teşekkürler. Arkadaşlar abone olursanız sevinirim. Dimitriler geliyor. Nisa beni kaldırır mısın? Teşekkürler Nisa'cığım. Aa, bak burası biraz yüksek. Üstüme çıkın. Gel. Evet Nisa. Ben bir kez tamamlamıştım arkadaşlar bu bölümü. Mü? Haydi bakalım. Nisa da çok iyi. Ay benden daha iyi. Bu arada Elegant Pro Panda gibiyim. Woohoo, geçin kardeşler. Woohoo, geçin geçin kardeşler diyorum ben de. Hayır. Evet. Hayır. Evet. Adamsın. Gençler hep buralar önde.
Yüz yüze artık konuşmalar yapacağız arkadaşlar. Hadi gençler geçersiniz. Evet. Düşüyordum da. Ya var ya. Arkadaşlar sonunda gökkuşağı var. Gök. Gök ne ya? Gökkuşağı. Çünkü oyunu Zehra ile biz bitirmiştik. Zehra ile biz oh my god demiştik. Çünkü çok zordu sonu. Bize göre. Burayı ancak bir 80 kişi falan geçtik. Haydi geçersiniz. Geçersiniz. 30. Çok zor. Arkadaşlar çok zor. Geçin. Kardeşimiz geçti. Arkadaşlar kim geçti? Benim oyunda olanlar şu anda kral. Kral. Kral, kral, kral. Kral diye. Artık kralcılar kral. Arkadaşlar merdiven olalım. Ay önüm gördüm. Hadi ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Bir adam Sonic olmuş.
Gibi bir şey olmuş. Onun uçma özelliği var arkadaşlar. Onu Roblox vermiş. Roblox. Bakın arkadaşlar. Biraz önce uçtu. Adam da öyle öyle uçtu. Gel kardeşim. Ben geç. Tamam. Tamam. Hadi. Herkes geldi. Arkadaşlar günün 3. videosunu da çekeceğim. Ben buraya geçip geliyorum. Arkadaşlar buraya geldik zaten, biraz önce de buradaydık. Yok. Hadi bakalım geçeceğiz. Arkadaşlar teşekkürler. Bitir. Arkadaşlar ikinci kere tamamladım. Tamamlar dedi orada duydunuz. Ay. Haydi bakalım. Oh my god. Oh my. Arkadaşlar. Çok iyi sesi var. Arkadaşlar son bir duvar daha geçeceğim. Arkadaşlar ben yine tamamlayıp geliyorum. Üçüncü tamamlama yapacağım. Arkadaşlar birkaç kişi var ve çok iyi oynuyoruz. Yine durduruyorum. Yarım saattir oynuyorum.
Bunu demek için yaptım. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar biraz aptalca bir video olabilir. Ama hepsini sizin için yaptık. Tek atım. Şimdi arkadaşlar bunu geçmeye çalışacağım. Gerçekten tek adım. Yo, tek adım değilmiş, iki adımmış. Yo. Abicim gelir misin? Abicim lütfen. Basılı tut abi. Abicim üstüme çıktı. Üstüme gitme. Böyle işte ya. Durun arkadaşlar. Ben şuna bir öğreteyim. Çocuktan geçemiyor. Durun arkadaşlar. Ben şurayı kaç dakikaya geçerim? Haydi bakalım. Durun arkadaşlar ya. Arkadaşlar bakın. Geçtim. Şuraya gidip puan aldım. Bre. Arkadaşlar bu video bu kadar değil. Ben diğer etaba gelip duruyorum. Arkadaşlar şuraya geçmeye çalışıyorum. Buraya geçince video bitecek. Adam toplamaya çalışıyorum. Bir tane de topladım. Birisine geldi. Birisi yanıma geldi. Dur. Bu da böyle geçmeye çalışacağım. Yine de. Ultimate. Buraya kimse geçemez. <laughs> Bruh. Hadi kaybet.
Bizim Hüsamettin amca gitmiş. Gelsene. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar ben tek adım yine geçeceğim. Burayı tek bir ben geçebiliyorum. Şuradan geçme kısmını. Aslında şurayı geçiyordum. Ama arkadaşlar bilmiyorsunuz ki. Hayır. Meşhur. Bakın. Hayır. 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 Durun. Hayır, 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 hayır. Woohoo! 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 My gosh. Oh my gosh. Oh my. Buraya geçip geliyorum. Yok. Yanlış tarafa. Durun arkadaşlar, durduracağım. Arkadaşlar bay bay. Aslında ben oyunu bitirecektim. Ama adam iyi engelledi beni. Bay bay.